Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittekullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam, El İslamu husnul huluk. Sadaka Resulullah ve netekabiullah kemâ kâl. Müminler, adalet herkese eşit olarak davranmak genel manada budur. Ve herkese bu adalet lazımdır. Kardeşler arasında ebeveynin adalet göstermesi adaletten sayılır. Evet, taaddüdü zevcat olarak bilinen hususlarda da eşler arasında yiyimde içimde kocanın sorumluluğuna kalmış olan bir adalet var. Yani onlar arasında adalet gereklidir. Geniş bir kelime olmasına rağmen biz adalet dediğimiz zaman, kendi aramızda adalet dediğimiz zaman genel olarak mahkemelerde olan terazi diyeceğimiz hususun denk olması anlaşılıyor. Fakat adalet söylediğim gibi sadece mahkemelerde değil, beynen nas, insanlar arasında da demek ki adil olmak lazımdır. <clears throat> Memur ise kendi arkadaşlar arasında veya amir durumunda ise memurlar arasında adil davranmalıdır. Eğer ki devlet başkanı ise onun da adil olması lazımdır. Nitekim Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz seb'atun yudilluhumullahu yevmel kıyam yudilluhumullahu, evet, 7 grup insan vardır ki Cenab-ı Allah onları yevme la zille illa zilluh, kendi himayesi, gölgesi olmayan o dehşetli günde özel himayesinde edecektir, kılacaktır diyor.
Birincisini Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, dikkatlerinizi arz ediyorum, El İmamul Adil demiş. İmam, adaletli, önder, devlet başkanı. Dolayısıyla emrimiz altında kim olursa olsun, ister bir muhtar olsun. Şöyle örnek vereyim. Hani dedim ya, siyasetle bizim ilgimiz yok. Genel manada konuşuyoruz. Evet, amirler memurlar arasında da adalet gösterecek. Amirler kim oluyor? Bir okulda müdür, bir fabrikada müdür, idareci, işçilerine adil olacaktır. Birine tahakküm ederek fazla ağır yükler yüklemek, her ikisi için de müdür olsun, fabrikada direktör olsun, ne olursa olsun caiz değildir. Veya onu incitecek ağır işler yaptırarak diğerlerine değil mi, hafif işleri vermek, bu adaletin iyi çalışmadığını gösteren bir husustur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki, insanlar eşittir. Ke esnanil muşti. Tarağın dişleri gibi eşittirler. O bakımdan geniş bir mana taşıyor adalet kavramı. İmam Adil demiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bunu devlet başkanından aşağıya doğru çeke çeke gelen her idareci olan şahsa yüklenmiş bir görev olarak bilinir. Ama genel olarak herhangi bir meselenin hallu ref edilmesi için, yani ortadan kaldırılması için, zor bir durumun kalkması için mahkemelere intikal eden meselelerin evet halledilmesi için orada adalet sözcüğü daha yaygın olarak kullanılır. Evet. Onun içindir ki müminler adalete muhalif hareket eden o makamda oturan kişiler kim olursa olsun yanılması halinde ayrı bir husus da kasten yaparsa, evet, bunlar mutlaka sorumluluklardan kurtulamayacaklardır. Ve zulüm yaptığı kişiler o zalim olan kişiden hakkını alacaktır. Mümin kardeşlerim, fazla uzatmaya da gerek yok. Dinimize göre adalet bireysel ve toplumsal hayatta istikrar, güvence, huzurun ana şartı olarak ahiret mutluluğunun temel sebebidir müminler. Eğer ki adaleti dünya üzerinden kaldırınız, geçmiş milletlerde bu olmuştur. Astığı astık, kestiği kestik mantığıyla hareket eden nice kişiler gelip geçmişlerdir. Halkına zulmetmişlerdir.
İşte bunlar zalim pozisyonundadırlar ki, durumundadırlar ki hesabı mutlaka ahirette sorulacak. Ez-zulmü zulümatun yevmel kıyamet. Bir kişiye başkasının zulmetmesi. Bu genel olarak konuştuğumuz, görüştüğümüz kişiler arasında da olabilir. Müminler, dikkatlerinizi çekiyorum. Uyanık olalım, dikkat edelim. Benimle ne ilgisi adaleti var, ilgisi alakası var? Ben mahkemede kadı, mahkemede hakim değilim. Hiçbir kimse diyemez. Yani hepimizin mutlaka adalet hususunda karşımıza çıkacağı bir olayı oluyor. Söylediğimiz gibi olayı olmaktadır. O bakımdan da Cenab-ı Mevla bunu evet böyle tayin tespit etmiştir. Hatta el adaletu esasul mulk. Adalet mülkün temelidir. Temelsiz bir mülk, bir bina ayakta durmayacağı gibi adaletsiz bir millet de ayakta duramaz. Ve böyle bir millet kavramından da söz edilemez. En güzel adaleti ne olduğunu tabi İslam'ın emirlerinde vardır. Geçen dersimizde de söylediğim gibi ara söylemiştim. Mesela Cenab-ı Allah'ın koyduğu kaideler adaletin yerine gelmesi için onlar esastır, değişmezdir. İnsanların koyduğu esaslara göre çok çok farklılıkları vardır. İnsanların koyduğu adalet prensipleri zamana, zemine, geçen senelere göre eskir. Ama İslam'ın koyduğu esaslar yenidir, yeni olarak doğmuştur ve yeni olarak devam edecek. Eskimez bir yenidir onlar. O itibarladır. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münker buyuruyor Hazreti Allah. Manasını arz ediyorum. Çok uzun uzadıya anlatmadan. Muhakkak ki Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah. Müminler, müminler dikkat, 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 dikkat. Muhakkak ki Cenab-ı Allah ye'muru bil adli, adaletle emrediyor. Ve ita'i zil kurba, yakın akrabaya vergili olmak. Sözle, evet madde olarak, Sadaka olarak, varsa zekat olarak. Zekatınız yoksa, değil mi? Ufak tefek hediyelerle. Onların hiçbiri de yoksa işte ona göre güzel bir kelamlaşmayla, konuşma, hal hatır sormak, bir itai zil kurba ve yenha anil fahşai vel münker. Evet, akrabaya vergili olmak, bunları emrediyor da sonra da fahşa ve münker, çirkin sözler, ağza alınmayacak, ahlaka mugayir olan sözlerden, hareketlerden, davranışlardan ve özellikle de müminler hutbe anındaki davranışlarını tekrar dikkatinizi çekiyor. Yorgun olabilirsiniz. Evet, ama hutbede tekrar ediyorum, sizin faydanız içindir. Evet, hutbenin, cumanın faziletini lağvetmeyin. Evet, demek ki İta edil kurba ve yenhanil fahşa vel münker, münkerden, fuhşiyattan da Cenab-ı Mevla nehyediyor. Ve le zikrullahi ekber, ve Allah'ı zikretmek de en büyüktür diyor. Ve Cenab-ı Allah yaptığınızı, vallahu ya'lemu ma tasnaun, yaptığınız her şeyi bilir. Onun görüp gözetmesinden, işitmesinden, kontrolünden zerre miktarı hiçbir şey kaybolmaz. Bu anlayış içerisinde gelecek cumaya kadar Cenab-ı Mevla'ya emanet olunuz ve hutbemiz muvacehesinde hiç olmazsa arada bir bugün hutbede neler söylendi, vaazda neler söylendi hatırlamaya çalışınız. Faydalı şeyler. Elâ enne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyih. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellem. Allahümme lebbeyk. Ya Rabbi.
İbadallah. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.